Yeni bir günden, <laughs> yeni bir vlogla herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız <laughs> saat yedi buçuk anca, anca uyanabildik. Uyanır uyanmaz böyle yüzümü yıkadım. Attım kendimi. Dedim kuzum geç kaldık, turumuza geç kaldık. O yüzden bahçe kısmına geldik. Bir güzel aydınlanmış ortalık. Oh mis mis. Hadi kuzum. Gel aşkım gel. Hadi otla bakalım. Hadi otla. Ay. Ablam ne yaptı hiç bilmiyorum. O da yedi buçuk gibi bahçelere giderim dedi ama bizde sekiz oluyor arkadaşlar. on ikiye kadar malum. Sofi'nin gelmesini bekledim. Yani onlar gelmeden uyumak istemedim. Bir hoş geldin diyelim değil mi? Hani misafir sayılmıyor ama yine de olmaz. Ve bir uyandım. Şu gözümü görüyor musunuz? Sol. Benim solum. Sol gözüm kapağın üzerinde şey var. Bir sıcaklık var. Böyle deyince, elimle deyince acıyor. Büyük ihtimalle bir şey birikecek. Bir şey topluyor. Ne denir ona? Üç günlük, dört günlük öyle bir şeyler. Ay. Nazarım geldim ne? <laughs> Oradan okumayı bilen varsa beni bir güzel böyle televizyonda, <laughs> telefonda izlerken okunuyor mu bilmiyorum ama bir güzel üfleyin, tükürün. Arkadaşlar, nazar duası okuyun bana. Beni kim niye nazarlasın? Ama işte öyle diyorlar ya. Bir okuyun siz. Akşam iki bardak kırdım. Bir tabak çatladı. Makineye sığmayanları elle yıkayacağım derken aa, okuyun okuyun. <laughs> bir, bir tık böyle hafifleriz belki. Etrafı göstereyim mi? Bildiğiniz bahçe patikası işte. Yeni hiçbir şey yok. Hadi bakalım bugün ne yapacağız? Gönderdim Aliko ile Derya'yı okula. Sofya evde. Şimdi ona kahvaltı hazırlayacağım. Toplanınca. Ama erken de kahvaltı yapmıyormuş. Bakalım. Sütlü çaylar gelsin artık. İndir pindir sütlü çay içiyor. <laughs> Çok acayip. Hiç içmedim. Belki güzeldir ama hiç içmedim. Özellikle çay aldık ona. Earl Grey. Onu seviyor. Biz de içiyoruz acı kahveyi. Öyle herkesin tabak zevki. <laughs> Herkes değişik değil mi? Değişik değişik ama her şeyi yiyor. Sağ olsun. Heh. Gelin kaynağı hamurundan olurmuş. Hiç yemek seçmiyor. <laughs> Ama öyle derler. Şimdi olur mu bilmiyorum da inşallah olur. Ama vallahi hiç yemek seçmiyor. Aynı ben.
İnşallah Leylüş'ümü buluruz bahçede. Bahçeye gideceğim çünkü kahvemi orada içeceğim. Bu film. Aşkım her yer çamur. Şu sarımsaklara çok canım tıkıl, canım sıkılıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Otları nasıl temizleyeceğim bahçeden? Ben onları toprağa öylesine sokabilirim yani ama nasıl olacak o temizlemeden şöyle. Şimdi gidince bir bakayım da ona göre. Keyfime bakın. Yerdeki yapraklara bakın. Nasıl güzel. Halı gibi. Onlar da gidince zaten çamur oluyor. Karımız da yok. Bizim böyle bembeyaz olsun her yer batıyor sonra. Ha, bir bu güzel, bir de yerde kar olunca güzel. Hadi kuzum. Bahçemizin hali. Hmm. Görüyor musunuz toprağın ne kadar ıslak olduğunu? O makineyle Memo'nun girmesi lazımdı. Önce bir çapayla ben gireyim, sonra Memo makineyle. Ama şu tarafı, şu tarafı sadece çapayla olur. Burada o abo ot yetişmiyor derken ne gördüm? Ay benim beynim hiç çalışmıyor. Bakın Bulgaristan'dan geldik. Bunlar kurumuştu. Şu şeyi, topraktaki yükseltiyi gördüm. Ben patatesleri unuttum. Varsa tabii ki. Sapları kurumuş, şu iki sıra kalmıştı. Bir sırayı çıkardım ya yok diye. Mehmet dedim işte erken daha bırak. Şu iki. Ah ah. Bir şey olmuş mudur? Çürümüş müdür? Bu kadar yağmura çürür tabii. Ben bir bakacağım onlara. Vallahi küreği bulabilirsem hemen bakacağım. Bu yıl patatesler olmuyor. <laughs> Minik minik bir şeyler. Patatesinden mi acaba?
Yok yok. Hiç boşuna uğraşmayın. Hay bunlar biraz daha büyümüş. Vallahi bahçeyi bir belesem olacak. <laughs> Çok güzel spor ayakları. Oh, patates. Vallahi bir yemeklik çıkacak. Evet, kahve içeceğime ne yaptım? Hemen şuraya kadar hemen bir belledim toprağı. Oh, yoruldum. Çok kolay ama insan yoruluyor tabii. Ah, kolları bacakları çıkan patatesler. Bunların hiç kabuğunu soymadan böyle taze patates gibi. Bir güzel ovalayıp tuz, kekik, zeytinyağı, mm, mm, mis gibi olur. Vallahi. Oh, şimdi kahve içeyim. Çıkardım patatesleri, hemen başladım. Yani üst kısım çok ah, çamur görünüyor ama alttaki idare eder. Bugün sarımsaklı soğanlar toprakla buluşacak. Evet, kurtuluşları yok. Kızım. Hmm. Ay bahçemizin hali. Kuruyunca nasıl olmuş? Yapraklar dökülmüş ağaçtan. Ay benim pufimi. Oh. Ay gözüm gönlüm açıldı. Gerçekten bir hafta, ne kadar oldu gelmiyoruz ya bahçeye böyle. Gel gelsek de hiçbir şey görmüyorsun ki zaten. Süper.
Pufi bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ay kızım hiç kemik kalmamış. Akşam unutmadan getirelim. Akşam demişti ablam da yine unuttuk. Ay çok ısıtmayayım, sonra içemiyorum. Soğuyana kadar. Bak yine kaynamış. Leylüşüm yok. İnşallah gelir. Kocaman yapıyorum gelirse diye. Ziyan olmasın. Aşkım. Hani oturayım şuraya. Senin yanına oturabilir miyim Pufi? Ha, böyle oturup bakacağız değil mi? Bakar mısın şuna? Kuzum benim. Tutamadım da sizleri güzel. Güzel güzel gösteremedim. Heh. Nereye geldik aşkım? Çok mutlu. Akşam hiçbir şey anlamadım karanlıkta. Heh, git bakalım. Oh, ben de içeyim kahvemi. Şöyle karşıya bakarak güneşimiz şuradan doğdu. Bekçi pozunu aldı benimki. Sabahları çok soğuk, buz gibi. Hani kıştan bir farkı yok. Sonra gün içinde böyle bir sonbahara dönüyoruz. Ama sabahları hay.
Evet arkadaşlar. Bir tur yumurtalı ekmek hazır. <laughs> Bir tur şimdi bir tur daha atacağım. Mis mis mis. Hmm, afiyet olsun. Sofya. Afiyet olsun. Akşam anlaştık ne olduğuna dair. Dedim sen bana anlat ne yediğini. <laughs> Çünkü ben ben bir kere kahvaltı yapmadım. Ben kaç kere yaptım. Ben ne bileyim ne yapmışım. Sen dedim bana bir anlat. Anlattı anlattı. Dedim tamam. İçine dedim kaşar bir şey koyayım. Hayır, peynir, yumurta. Dedim bak maydanozdur, dereotudur bir şey istersen. İstemiyormuş. Sofi biraz üşütmüş arkadaşlar. Büyük ihtimalle dondu. Dondum diyorum yollarda. Bizim burası böyle diyorum ona. Ben diyor şey bizim orası da değişik değil dedi kız. <laughs> Ay İskoçya'da soğuk memleket değil mi? Ben de kız sanki Hawaii'den geliyor bize de. Buraları böyle deyip deyip hiçbir şey olmaz dedi. Dedim tamam. Hadi bakalım. Bir tur daha Memo ile afiyetle yesinler. Zeyno da yutkunsun böyle. Bakıp bakıp. <laughs> Ama Zeyno bugün ne yapacak? Mikrofonu koydum. Airfryer çalışıyor diye. Zeyno bugün şey yapacak. Aa, Sofi hasta dedim mi? Şey tavuk çorbası koydum. Hemen bir tavuk haşlayayım, tavuk çorbası yapayım ona. Ha, Zeyno bugün o zeytin, peynir, Zeytin, peynir, başka ne hayal edeyim böyle. Şey yapacağım kendime. Kek. Minik tuzlu kekler gibi ya da büyük keke koyabilirim yine. Çok güzel olmuştu. Hiç. Ama minik minik yapsam mı acaba? Yok be, ne uğraşacağım. Büyük e, kek formuna doldururum onları. Kuru domates, peynir, zeytin. Başka? Yutkunmaya başladım ben. Yok, çok canım istiyor. Hamur işi, ekmek çok canım istiyor. Onu bu şekilde atlatacağım yulafla. İnşallah yulafla atlatacağım. Atlatabilirsem tabii. Bilmiyorum, başladım yutkunmaya. Ama iyi gidiyor arkadaşlar. Ya bugün ayın kaçı? Bugün ayın beşi. beş. beş gün altı. Bir haftayı geride bıraktık. Yani bence çok güzel bir e, hafifledim ben. Hissediyorum onu. Suyu attım. Bitti. Su falan yok, ödem yok. Kiloma da bakmadığım için bilemiyorum şimdi kilonun ne kadar olduğunu. Ama ödem gitti. Bu saatten sonra verirsem yağdan. Faydası bize. Suyu atmışımdır. Bende vardır. beş altı kilo su var. <laughs> Litre su vardır bende. Ay, ben çok ödem tutarım. Çok fazla. Çok fazla ödem. Öyle hani bir haftada üç kilo dört kilo veriyordum ya. O hep ödem onlar. Hani kilo değil. Bu saatten sonra yapabilirsem inşallah olacak. Daha benim önüme gelmedi ilk. Neyse. Önce onlar. Önce onlar, sonra ben. Ben bana var zaman daha. Daha on bir nerede? Hep on bir yapmaya çalışıyorum. İyice kullanamadım sefer taslarımı. Bir güzel yıkadım. Parça parça olması çok güzel. Çok güzel temizleniyor her biri. Çıkarayım şunları da bahaneyle. Bulaşıkları da toplayayım. Evde işim tamam. <laughs> Akşam tabii her şeyi yaptığım için bugün fazla işim yok. Bugün dinleneceğim arkadaşlar ve sarımsaklar. Bugün bahçe. Bahçedeyim. İnşallah güzellik uykusuna yatmazsam erkenden gideceğim. Yer yok. Şimdi bunlar soğudu. Alalım diğerlerini. Oh, akşamdan kuru fasulyemiz var. Yani yemeğimiz var arkadaşlar. Ekmeğimiz var çok şükür. Turşumuz da var. Mutfağı da derledim, toparladım. Şimdi de çorbayı yaptım mı tamamdır.
Siz beni görüyor musunuz? Görmüyorsunuz değil mi? Şöyle kaldırayım. Çorbayı da yaptım mı diyorum, tamamdır. Hala acıkamamış. Sofi birazdan yerim dedi. Gittim sordum. Aç mısın dedim. Sıkılma dedim. Gel dedim, söyle dedim. Bugün varsa var. Yarından sonra işteyim, kendin yaparsın kahvaltını dedim. Gülüyor bana. Öyle güzellerim. Ben ne yapayım? Dinleneyim. Bu saatten sonra dinleneyim kendime. Yulafımı hemen şey yapacağım. Aa, yulafımı ıslatacağım. Bak şimdi en kolayı o. Bana tarif istemiştiniz. İnanın. Nereye koyayım şunları? Ben tarif veremiyorum çünkü göz kararı. Şimdi misal bana ihtiyacım olan miktarı aşağı yukarı göz kararı belirliyorum. Şu kaseyle neredeyse dolu. Bu bunu bırakıyorum. Süt koyacağım. Süt koyunca da şey gibi düşünün. Durun bakayım. Sütüm nerede benim? Ay bu yetmeyecek gibi duruyor. Üzerini geçene kadar şişiyor ya yulaf. O yüzden böyle. Bitti. Yetmedi tabii. Gidip aşağıdan alacağım. Üzerine geçecek kadar süt. Bundan biraz daha fazla. Şöyle göstereyim. Bekletiyorum. Sonra tuz koyarsınız içine. Ne bileyim. Ha, bal koyarsınız. Başka türlü ıslak kek gibi bir şey yapabilirsiniz. Onu da yapıyorlar, gördüm. Islak kek gibi. Ben içine tuz koyacağım. Bu kabaracak. Şimdi süt alacağım bodrum katından. Üzerine tuz koyacağım. Birazcık işte dediğim gibi kuru domates, zeytin, peynir. Ama sütü biraz daha bol tutacağım. Çünkü peynir, domates işte katı ya onlar. Biraz daha şey olsun. Bu sefer de ım, kabartma tozu koyayım bari. Hani kek, tuzlu kek kıvamında ya. Geçen sefer koymadım. Kabarır mı bilmiyorum ama çok az. Yarım paketin yarısını koyabilirim. Çünkü yulafım az. Öyle. Yaparken de gösteririm. Bunları da nereye koydum? Aman tostun üstünde kalsınlar. Patateslerim de burada. Patatesleri getirdim ya. Kesem yoktu. Pufinin torbalarında. Görüyor musun? Belki bir tık daha koymam gerekecek. Olsun. O bir şişsin. Şiştikçe çok şişerse eklerim.
Bunlar biraz daha dursun. Ben de günün ikinci kahvesi. <laughs> Biri bahçedeydi, biri şimdi. İçeceğim inşallah, daha içemedim. Oh, buz gibi olmuş. Kahveyi de artık böyle içiyorum. Yani bir kere, iki, üç kere de tamamdır. Bir kere demeyelim de. Kahvaltıydı, yemekti, yulaftı derken ne oldu? Dişçi randevumu unutuyordum az kalsın. Allah'tan Mehmet kalktı. Zeynep dedi, senin bugün dedi randevun yok muydu? Bir baktım yirmi dakika var. Hemen apar topar giyindim. <laughs> Neyse, keşke unutsaydım. Ama olmaz. Gideyim. Ağrınca çok ağlıyorum. Ya. Bugün inşallah hiçbir şey yapmayacaklar. Yani uyuşturmayacaklar. Böyle anestezi falan yapmayacak. Sadece dolduracak. Ve bu arada yine aç kaldım arkadaşlar. Neden? Hani on birde yiyecektim. Şimdi bana diyecek ki iki saat yemek yeme. Değil mi? <laughs> Hay Allah'ım. Neyse. Bir şey olmaz iki saatle de. Yani. Ay. Aklıma geldi şimdi. on birde yemek yiyecektim. Yulaf da öyle kaldı. Aman gelince yaparız. Ağrısız, sızısız ve önemlisi iğnesiz atlattık. <laughs> Güzel işte bitirdiler. Dolgusunu falan yaptılar. Anesteziye de ihtiyaç duymadık. Ay ama çok biraz, birazcık birazcık ağrıttılar dedim, hiç ağrımadı. Son geldiğimden beri şimdi ağrıyor dedim. Bak yine tutarsa bu diş yüzünden üç oldu geliyorum. Tekrar röntgen yaptılar. Yani sorun olmaması gerekiyor diyor ama bazen bu sinirler böyle hitaplanabiliyormuş. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? Çarşıdayken bir tık işim var. Ona gidip bakayım. Hallolmuş mu olmamış mı diye bir yere kadar gideceğim. Sonra, sonra gidiyoruz eve. İki saat yemek yemek yok. Çarşıda da kimse yok benden başka. <laughs> Ay, çıkıyor tek tek birileri. Alacak bir şeyim var mı diye düşünüyorum şu anda. Hmm. Yok galiba.
Şu Benetton'a da gireceğim bir gün inşallah. Ha, Benetton'du eskiden, şimdi değil. Şimdi ne olmuş? Şu Hartz Outlet. Allah Allah. Benetton. Kapamış Benetton. Evet, biz buraya geliyoruz. Şu saatlerden. Şurada bir tane mavi var, görüyor musunuz? Psycho. Mehmet'le karar verdik. Aliko'nun doğum gününe böyle bizden, annesinden babasından hatıra kalsın diye. Oh. Öyle. Onu sordum, hazır değil. Oğlumun doğum günü on bir on birde. Şey, yani hemen alıp gidebilirdik de. Bir de yazı yazdırıyoruz üzerine böyle lazerle. O yüzden. Benim telefon niye mavi çekiyor? Kamerayı topladım. <laughs> Telefonu elimdeyken telefonla çekeyim dedim size. Anlatayım. Gidiyoruz eve. Eve gidiyoruz derken gidemedim arkadaşlar. Bayrakla geldim. Geçen sefer şu kulakları korumak için şeyleri görmüştüm. Hmm. O benim şalı yaptım ya kat kat. Çok sıktı başımı. Böyle kat kat olduğu için. Şunlardan alsam denesem. Olur değil mi? Olur. <laughs> yedi euro. Başka çeşidi var mı acaba? Ah, şurada böyle var. Yok, bu kadar. Eldivenli bir de böyle, yok böyle olmasın. Şundan siyah olabilir. Bu da olabilir de. Ne bileyim.
Ja, zum Beispiel, ne?
Ve kapkacak bölümüne gelmişken bıçak bakacağım arkadaşlar. Paslanmaz. Böyle. Ha, bıçak. Bıçaklar nerede acaba? Burada değil. Ama şu sap kısmı da demir olsun istemiyorum ya.
Ay pasta seti. Güzelmiş. Şimdi ben burada bir bakayım. Ben bir bakınayım burada. Sizin de daha fazla zamanınızdan çalmayayım. Bugün bir uzattım bir uzattım. Yulaflı şey yapacaktık, yapamayacağız şimdi. Olsun, yaparsam ben çekerim yine size. Öğleden sonra hep birlikte gideriz şey yapmaya. Sarımsak dikmeye. Tabii ki sizleri de alacağım. Ve ama bu vlogu burada bitireyim diyorum. Bitireyim çünkü benim işim çok uzun. Ah, buldum. <laughs> Bıçak setlerini buldum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.